Uzun yıllardır yürütülen savaş tüm arkadaşları yordu, yıprattı, halka büyük zararlar verdi. Halkın büyük acılar yaşamasına yol açtı. Özellikle bu işin içerisinde olup bu işin içerisinde büyük zorluklar yaşayan insanlar bu işin gerçekliğini daha iyi görebilmekteler. Doğruyla yanlışı görüp ona göre hareket etmeleri bu insanın, bu ülkenin, bu insanın, bu ülkede yaşayan insanların yararına olacağını düşünüyorum. Bundan dolayı artık her arkadaşın şimdiye kadar başkaları için yaptığı fedakarlıklar, çektiği zorlukları bir kenara koyarak kendisi için, kendi ailesi için ve bu ülkenin geleceği için mücadele içerisinde olmaları gerektiğine inanıyorum. Arkadaşlarım bu konuda hiçbir kaygıya ve farklı yaklaşıma girmeden acaba biz örgütten ayrılırsak ya da ailelerimize dönersek, şehirlerimize, köylerimize dönersek devletin bize yaklaşımları olumsuz mu olur? Ondan sonra zulüm mü eder, işkence mi yapar? Kaygılarını yaşamadan cesaretlice kendileri için verecekleri kararla gelebilmelidirler. Örgüt içerisindeki insanlar yani aileleriyle buluşma düşüncesinde olmasına rağmen gelme cesaretinde bulunamıyorlardı. Farklı yeni bir hayata başlama düşüncesinde olmalarına rağmen yine gelme cesaretinde bulunamıyorlardı. Hepimiz bu ülkenin evlatlarıyız. Her birimizin bu ülkeye sahip çıkma ve bu ülkenin geleceğini düşünme sorumlu olmaktadır. Dış emperyalist güçlerin ve diğer farklı güçlerin oyunlarına gelmeden bin yıllık tarihi geçmişimizi düşünerek daha önceki oyunları boşa çıkardığımız gibi şimdi de var olan oyunları boşa çıkarabilecek bilinç, anlayış ve erdemlikte olduğumuzu düşünüyorum. Tüm arkadaşlara çağrım, şimdiye kadar örgüt içerisinde yaşanılan ve var olan zorlukları sizler de en az benim kadar biliyorsunuzdur ve yaşayarak bizzat öğrendiniz. Şimdiye kadar başkaları için yapılan fedakarlıkları, çekilen büyük zorlukları bir kenara koyarak bundan sonra bütün arkadaşlarım kendileri için, aileleri için yeni ve anlamlı bir hayata başlamak için kalan hayatlarını devam ettirebilme düşüncesi içerisinde olmalıdırlar. Bundan sonra en azından yeni ve anlamlı bir hayata başlamak için aile, arkadaşlar kendileri için doğru olan kararı verebilme cesaretinde bulunmalıdırlar. Belki arkadaşlar örgütün çekirdek kadrosunu eleştirme cesaretinde bulunmayabilirler. Fakat her arkadaş doğruyla yanlışı birbirinden ayırabilecek bilinçte olduğuna inanıyorum. Çünkü arkadaşlar uzun yıllardır örgüt içerisinde sonu gelmeyen, bitmeyen, amaçsız bir savaş içerisindeler. Kim ne diyecek, kim nasıl değerlendirme yapacak kaygısına girmeden daha bilinçlice hareket edilebilmelidir. Belki çoğu arkadaşta böyle bir kaygı olabilir. Acaba devlet bize nasıl yaklaşır? İşkence mi yapar? Hapse mi atar? Ya da örgütün arkadaşlar içerisinde oluşturmuş olduğu farklı algılara ve değerlendirmelere göre yaklaşım içerisinde olunmamalı. Kendim de yani böylesi bir ortama gelmeden önce devlete karşı olumsuz bende oluşmuş algılar vardı. Fakat ağır, ağır yaralı bir şekilde ele geçtikten sonra her anlamıyla devletin bana karşı olumlu yaklaşımları oldu. Gördüğüm çok farklı durumlar oldu. Ama sonuç itibariyle, yani ulaştığım sonuç 25 yıldır örgüt ortamında kaldığım zamanın benim için hiçbir faydası olmadığını gördüm. Ailem için bir faydası olmadığını gördüm. Ülkedeki insanlar için bir faydasını olmadığını gördüm. Bütün arkadaşlar da benim gibi düşünüyor. Benim gibi yoğunlaşıyor. Her arkadaş kafasında oluşmuş soru işaretlerini bir kenara koyarak kendileri için, aileleri için doğru olan sonuç neyse ona göre cesaretlice gereken adımı atabilmeliler. Buradaki topraklar hepimize yetecek kadar var. Artık kinin, nefretin bir kenara koyularak kardeşliğin, birlikteliğin, beraberliğin ve daha önceki 1000 yıllık kardeşlik duygularımızı, bağlarımızı nasıl geliştireceğimize yönelik düşüncesi içerisinde olmalıyız. Ve her arkadaş gelme cesaretinde bulunursa devletin de bütün arkadaşları bir ana şefkatiyle kucaklayacağını düşünüyorum. Her arkadaşın yeni bir hayata başlaması için kendilerine gereken bütün desteği vereceğine inanıyorum. Dış güçlerin oyunlarını, emellerini boşa çıkarmak için daha bilinçlice bir yaklaşım içerisinde olunmalıdır. Her arkadaş da bu anlamda bundan sonra çektikleri acıları, zorlukları ve başkaları için yaptıkları büyük fedakarlıkları bir kenara koyarak bundan sonra kendileri için düşünmeliler ve en kısa zamanda kendileri için doğru olan kararları verip bir an önce ait oldukları topraklara, ortamlara ve aile ortamına gelebilmeliler.